Evet, merhaba çocuklar. Bugün kara kalemin son kısmını yapacağız. Bu kısımda çalışmamızın ayrıntısı ve koyu, açık, orta değerleri gireceğiz. Ee, kara kalemi burada sonlandıracağız. Şimdi yavaş yavaş ayrıntıya başlayalım. Yine kullanacağım kalemler H B, dört B, iki B. Çok ince ayrıntılar için bir tane uçlu kalemim var. Evet, şimdi <clears throat> çalışmayı oturttuktan sonra ayrıntıya başlayacağız. İlk başta şu kısımdaki ayrıntıya. Ee, şuralarda mesela parlamalar var. Şu kısımda parlama var. Burayı hemen siliyorum. Şuradaki koyuluğu girip şu kısma herhangi bir, e, işlem yapmadığınız zaman orası parlıyormuş gibi görünecek. Burada önemli olan koyu olan yerleri yine koyu bir şekilde yapmak. Bir de yapacağınız, yapmış olduğunuz objenin, e, mesela metal mi, kumaş mı, ona da dikkat etmeniz gerekiyor. O da bizim için önemli bir faktör. Yani çizim yaparken o yumuşak dokuyu karşı tarafa hissettirmeniz gerekiyor. Bunu da agresif çizgiler atarak yapabilirsiniz. Daha sert, daha kararlı çizgiler yaparak bu formu yakalamanız mümkün.
Şimdi birkaç yere örnek verdikten sonra ben tamamını çizmeye başlayacağım. Ee, çizdiğim o noktalarda videoyu biraz daha hızlandıracağım. Mantığı anladıktan sonra gerisi zaten e, gelir diye düşünüyorum. Şimdi mesela şurada şuradaki ayrıntıyı şöyle sileyim. Biraz daha böyle ayrıntılı çizelim. Şimdi yerini ilk çizimimizde yerine oturttuk. Şimdi biraz daha ayrıntılı çizelim. Şöyle yerlerini çok kaybetmeden. Mesela şurası bir ayrıntı. <clears throat> Eksik vardı, eksiği tamamladık. Mesela şu kalınlık, şu tutma yerinin kalınlığı biraz fazla gibi geldi bana. Onu hemen düzeltiyorum. Başta ne demiştik? Atmış olduğumuz çizgiler araştırma çizgisi. Araştırma çizgisi de bize <clears throat> doğru çizgiyi bulmamıza yardımcı olan unsurlardan biriydi. Bu çizimde cetvel kullanmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çizgilerinizin akıcı olması lazım. Yani şuradan aşağı indir. Daha önceki videolarda da söyledim. Aşağı indir. Yamuk giderse çok problem değil. Halledebiliriz. Evet, şurada da şöyle bir ayrıntı var. Aşağıdaki biraz daha büyük. Şu alanan kısımda. Mesela alt tarafta şöyle bir ayrıntı var. Dışarıya doğru hafif bir çıkıntılık var. Yuvarlak. Çok fazla yuvarlak değil ama yuvarlak yapsak da olur. Evet. Şimdi bundan sonraki videonun bundan sonraki kısmını aynı bu şekilde ayrıntılar yaparak devam edeceğim ben. Çok fazla sıkmak istemiyorum sizi. Ee, geri kalan kısmını hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz.
Evet çocuklar, burada <clears throat> e, şuraya dikkat etmeniz lazım. Mesela bakın şuralar koyu değer. Hani üç tane koyu açık orta değer kutusu çizmiştik ya. üç parçadan oluşan bir kutu çizmiştik. Koyu, orta, açık değerler diye. Zaten iki yıldır bahsettiğim koyu açık orta değerler kara kalemde çok önemli. Mesela bakın şuralar koyu, şu kısımlar orta, ışığın çok az değdiği yerler, şey ışığın E, ışığı çok fazla alan yerler, e, açık olan yerler olmak üzere karşımıza çıkıyor. Bunları çalışmalarımızda koyu açık orta değerler verdiğimiz zaman resmimiz tamamlanmış oluyor. Yani birini eksik birini e, eksik yaptığımız zaman koyu açık orta değerleri yakalayamıyoruz. Yani ya tamamen e, orta değer oluyor ya tamamen koyu değer oluyor. Koyu açık orta değeri verdiğimiz zaman istediğimiz sonucu elde etmiş oluruz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi çalışmayı burada sonlandıracağım. Geriye kalan kısmını, yani şu kısımları sınıfta sizlerle birlikte hem uygulamalı anlatarak yapacağım. Ee, hep birlikte devam edeceğiz bu çalışmaya. Aynı şekilde sizler de devam edeceksiniz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.